This is new productions of FATO TV. This is new productions of FATO TV.
Koy. Babanın adı? Mehmet. Tamam. Babanın adı? Doğum tarihi? Sunay. Sunay Cengiz. Doğum tarihi? 12. ayın. Ya pastayı keseceğim bir aydan sonra ya. <laughs> 2008. Abla sen de yazalım.
Belli. Lülü Musa.
Tamam.
9. ayın 20'si.
1900.
76.
Muhterem Müslümanlar ve muhterem gençler, İslam dininde nikah kıymak hakkında Peygamber Efendi Aleyhisselatü Vesselam nikah kıyınız ve çoğalınız buyurmaktadır. Ne demek? O benim demek. Yani hanımına verecek olan bir miktardır. Para olabilir, hediye olabilir. Yani o onun hakkıdır. Yani sen vermen lazım ona. Kendi aranızda anlaşmanız lazım. Anlaşamazsanız ben burada anlaştırıveririm şeyleri. Yani bazı insanlar Kırcaali bölgesinde kızın anasına babasına veriyor. Öyle bir şey yok. Yani ona vereceğim, o istediğini yapsın. İster evde kullansın, ister kendisi için korusun. O bileceği iş. Kendi aranızda Anlaşacağız mı? Anlaşamazsın. Ben yazayım buraya 4-0 bir şey yazayım buraya. Anlaşamaz mı? Tamam, buyurun bir tövbesi kabul edelim. Amin. Allah, estağfirullah. Estağfirullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illahu. El hayyul kayyum ve etûbü ileyhi tevbeten abdin zalimin. Li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşira. Ve nes'elü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Eğer bizim ellerimizden, gözlerimizden, kulaklarımızdan, ayaklarımızdan ve diğer uzuvlarımızdan bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz küfür, şirk, hata, isyan meydana geldiyse biz onlar hakkında tevbe ediyoruz, tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem aleyhisselam, ahırı sonuncu Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Arasında gelmiş ve geçmiş bütün peygamberler hakkında dilimiz ile ikrar, kalbimiz ile tasdik ettik. Âmentü billahi ve bimâ câe min indillah. Âmentü bi Resulillah ve bimâ câe min indi Resulillah. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhir ve bil kadri hayrihi ve şerrihi. Minallahi Teala vel ba'su ba'del mevt. Buyurun hep birlikte. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bir daha. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Anlamı ise şehadet ederiz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ediyoruz ki Hazreti Muhammed sallallahu Allahümme inni uridu en uceddidel imane ve nikaha tecdiden ve tenkihan bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme inni uridu en uceddidel imane ve nikaha tecdiden ve tenkihan bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme inni uridu en uceddidel imane ve nikaha tecdiden ve tenkihan bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ın emriyle, Peygamber Efendimizin sünnetiyle, hazır olan şahitleriyle beraber Doğuş Bey, siz Yıldız Hanım'ı zevceliğe kabul ediyor musunuz? Ediyor musunuz? Ediyor musunuz? Allah'ın emriyle, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetiyle, hazır olan şahitleriyle beraber Yıldız Hanım, siz Doğuş Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz? Ediyor musunuz? Ediyor musunuz? Şahitler, siz de bu gençler hakkında nikaha şahitlik eder misiniz? Eder misiniz? Eder misiniz? Buyurun amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey kainatı yaratan, yaşatan, insanları yoktan var eden Allah'ımız! Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Şu anda, şu mübarek yerde, camimizde bu gençlerin kıyılmış olan nikahını kabul eyle ya Rabbi. Bu gençlerin istikballerini bayram, bayram sevinçle yaşat. Ömür boyu yüzlerini güldür. Geçimsizlikten muhafaza edip kimseye gülünç etme ya Rabbi. Kendilerine hayırlı evlatlar ihsan eyle. Kendileri ve evlatlarını en güzel şekilde Allah sevgisiyle, Peygamber sevgisiyle, Kur'an ve İslam istikametinden hayatlarına devam etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kendilerini kazalardan, belalardan, her türlü hastalıklardan, kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bu gençlerin ne dilekleri var ise gerçek olması için sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Allah, Allah ismini yücelttik. Bu gençler şahitlerin huzurunda söz verdiler. Bu gençleri hayatı boyunca birlik beraberlikten ayırma ya Rabbi. Ömür boyu beraber olmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah rızası için, hanelerinde bereket olması için hayatlarını sağlıklı, sıhhatlı, huzurlu bir şekilde devam etmeleri için lillahi teala'l Fatiha.
Allah kabul etsin. Allah'ım daima beraber olmayı nasip etsin. Yani bundan daha güzel bir şey yok gençler. Yani iki sözle anlaşın. Anlaşacağınız bir şey yok. Hayat kısadır. Birbirinize güvenin. Sizler anlaştığınız zaman ananız babanız onlar da iyi olacaklar zaten. Yani en önemli olan güvencedir, güvenmektir. Bunu hiçbir zaman unutmamak gerekir. Biraz gelebilir misin?
Var, var. Bir dakika.
Parmağımın altına. İmza. İmza at. Parmağımın altına aç.
Dur sen.
Buyur bakalım. Parmağımın altına. Verin hanımlar. Parmağımın altına. Boşluk var orada. Gel. Abla gel sen de. Sen de bu parmağın altına. Ha, burada. Burada. Suay nerede? Gel Suay. Parmağımın altına. Ha. Mehir olarak verilmesi lazım. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime var. Siz isterseniz internete yazın. Mehir ne demek? Bunu biz çözmemiz lazım. Senin isteğin var mı? Söyle. Ne istiyorsun? Benim huzurumda söyle ya. Yüzüğü kim aldı? Tamam. Para istiyor musun? 500 lira yazalım mı? Az mı? Yükselteyim mi?
Yok, yeterli.
Ne kadar yeterli? Ne kadar? Söyle bana. Söyle ya. O mecbur zaten. Bak ben herkes vermesi mecbur.
Beş taş.
Ne?
Beş taş.
5 taş. 5 taş. İşittin mi? 5 taş yazıyorum. 5 taş mehir olarak yazdım. O onun hakkı gençler. Yani verilmediği takdirde ahirette hesabı var. Ben sana veriyorum. Ama sen çok unutkansın. Ona vereni unutmasın. Hadi Allah kabul etsin. Şimdi duanı aç. Aç. Beğeniden heh.
Ha işte öyle. Ha işte Allah uzun ömür versin deyin.
Allah'ım uzun ömür versin.
Şeyde. Yenge sen gel buraya.
Allah'ım da ömür ayırmasın.
Gençler yaşa.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. İnşallah.
Allah uzun ömür versin. Ey, küçük üstüne büyümüş mü kız? Allah uzun ömür versin.
Haydi. Ha işte.